Feyza Alya Turan da denize akıntıya kapılanlardan biri. Giresun'da serinlemek için girdiği denizden tam yedi buçuk saat sonra çıkabildi. Onu hayata bağlayansa hem sakinliği hem de fiziksel yeterliliği oldu.
Akıntıya kapıldı. Yedi buçuk saat denizde mücadele verdi.
Sakin kalarak yüzmeye devam ettim. Yedi buçuk saat bir fiil yüzdüm.
Giresun'un Espiye ilçesinde yaşayan Feyza Alya Turan, denize girmek için Batakçay sahiline gitti. kırk bir yaşındaki Turan, öğle saati girdiği denizden ancak akşam çıkabildi.
Biraz açıldım, açıldım, çok açıldım. Yani en son Opet tubesinin oraya kadar gittim. Gittikten sonra akıntıdan dolayı gelmeye çalıştıkça gelemedim. Hani bir metrelik yere belki yarım saatte zor. Ee, akıntı beni hep geri geri çekiyor deniz. on dörtte girmiştim. yirmi bir otuzda çıkabildim kendim.
Akıntıya kapılarak yaklaşık üç kilometre açığa sürüklenen Turan'ı kurtaransa cesareti oldu.
Zihnim açıktı, şuurum açıktı. Herhangi bir şekilde bir e, deniz travması geçirmedim. E, korkusuzdum. Panik yapmadım. Ne acıktım ne susadım. Üstelik yorulmadım bile ve yedi buçuk saat bir fiil yüzdüm. Hep bir de akıntıyla mücadele ettim.
Denizde verdiği yaşam mücadelesini anlatan Feyza Turan sakinliğe dikkat çekti.
Sadece sakin olacak ama olabilirse, hani o insanda korku varsa, panik atak varsa sakin olamaz, imkanı yok. O insan kendini boğar.